Ah geçen gün uğradım da doğduğum köye. Kardeş geçen gün uğradım doğduğum köye. Komşular yok olmuş el kalmış ana. Baykuş yuva yapmış kimsesiz eve. Ocakta bir avuç kül kalmış ana. Hele baykuş yuva yapmış da kimsesiz eve. Oy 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 oy. Ocakta bir avuç kül kalmış ana. Komşular yok olmuş el kalmış ana. Anacan teneke sobamız paslanmış yerde. Teneke sobamız da paslanmış yerde. Tezek yaktığımız o günler nerede? Laylondan camlara çekerdik perde. Tandırda bir yanık çul kalmış ana. Laylondan camlara çekerdik perde. Oy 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 oy. Ahırda ne de var mal kalmış ana. Komşular yok olmuş el kalmış ana. Ah anacan yazın meyve topladığın dağlarda. Yaz meyvesi toplardık dağlarda. Az mı çile çektik tipi de karda. Ah toprakla sıvadığım duvarda. Saçlarımdan birkaç tel kalmış ana. Ah toprakla sıvadığım duvarda. Oy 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 oy. Saçlarımdan birkaç tel kalmış ana. Komşular yok olmuş el kalmış ana.
Sen umut gözlerdin oğuldan kızdan, sen umut beklerken oğuldan kızdan, hepsi uzak oldu gönülden gözden. Hasretin stresi gitmedi yüzden, gelensiz gidensiz yol kalmış ana. Hele hasretin stresi de gitmedi yüzden, oy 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 oy. Gelensiz gidensiz yol kalmış ana, komşular göç etmiş ev kalmış ana. Ah Turabiyim bir Fatiha getirdim, Turabiyim de bir Fatiha getirdim, mezarında dalgın dalgın oturdum. Koklamaya toprağından götürdüm, içinde bir solgun gül kalmış ana. Hele koklamaya toprağından götürdüm, oy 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 gel oy oy oy. İçinde bir solgun gül kalmış ana, komşular yok olmuş el kalmış ana. Aman. Saygılar sunuyorum.